Merhaba arkadaşlar, bugün Super Bear oynuyoruz tekrardan. Super Bear oynuyoruz, evet. Bugün size tüm gizli şeyleri, kutuları göstereceğim. Oyundaki tüm gizli kutular. Evet, kutularımıza başlıyoruz. İnanmazsanız inanmayın ama ilk kutularımız burada. İlk kutumuz bu. DJ Pierre dedi. Şunu geçelim. Evet arkadaşlar, birinci kutu burada. Burada Ayı köyündeki. İkinci kutuya gidelim. Hayır, gitme asansör. <laughs> Tamam. Yakaladım asansörü. Ve ikincisi de burada. Buradan da bu çıkıyor. DJ Pierre'ninkinden bu çıkıyor. Ve o çiçekli olan yerde de bu çıkıyor. Hadi Kaplumbağa köyüne geçelim. Girdik Kaplumbağa köyüne. Bu arada sadece emoji kutularını alacağız. Kostüm kutularını değil. Kusura bakmayın eğer emoji kutularını kusura bakmayın eğer kostüm kutularının nerede olduğunu biliyorum ama bakın buradan da sanırım şu çıkıyordu. Unuttum ne çıktığını. Birincisi burada. Hatta diğerini göstereyim. Diğeri de bir yerlerdeydi sanırım burada. Görmüyorum. Hatırlamıyorum ki. Aa evet, hatırladım evet arkadaşlar. Buradan gitmeniz lazım. Boss yerine gitmeniz lazım. İkinci sticker için buradaki. Hop. Evet arkadaşlar. Ve ikinci şey de bu. Sonuncu Kaplumbağa Köyü kutusu da burada. Ve ondan da sanırım bu çıktı. Evet. Hadi bakalım. Şimdi de Kar Vadisi'ne geçelim. Evet arkadaşlar, Kar Vadisi'ne de geldik.
Biz burada iki tanesini toplamışım ben. Unuttum sanırım azıcık ama neyse bu. Hadi bulmaya gidelim. Birisini hatırlıyorum. Tamam, hatırladım. Diğerini hatırlamıyorum pek ama bulacağız arkadaşlar. Birinci sticker kutusunu bulmak için buradan gitmeniz lazım. Hop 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 hop. Buradan gelince burada hem kutu hem de sticker var. Bakın. Hop. Ha, evet hatırladım. İkincisi için boss fight yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Boss fight'a gidelim hemen. Evet ve buradan da bu çıkıyor. Durun, bulmaya çalışıyorum. Evet, bu çıkıyor. Hadi bakalım şimdi köstebek madenlerine geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Buradakine göstereceğim. Şimdi size buradakine göstereceğim. Kıyafetleri de göstermeyi düşündüm. Tamam, kıyafetleri de göstereceğim. Reklam. Evet, reklamı hemen geçtik. Arkadaşlar, kardan adam kafasını almak istiyorsanız hepsini patlatmanız lazım. Ben bir kere hileyle patlattım bunları. Yani o öyle hileyle değil de bug'la. Bir anda ayağa kalktım buradayken. Geri gidebiliyordum. Evet hadi. Şunları koyalım. Lan. İlk önce puzzle parçasını koyuyoruz. Yine. Gel. Gel. Gel buraya. Sonra da bu geliyor. Aa, camcı geldi. Birazcık ses gelebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, kuzenlerim beni aramak istemiş. Aa, neden oyun? Aha, oyun bozuldu. Ha, tamam bozulmamış, kusura bakmayın arkadaşlar. Ha, hayır. Oh. Tamam, şimdi bunu koyacağız. Bu nasıl buraya uçtu lan? Tamam, bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şu sarı şey. Ha tamam, bu sarı burada.
Durun, buradaki şeyi gösterecektim size. Evet arkadaşlar, buradan gitmeniz lazım sizin. Evet, buradan buraya atlıyorsunuz. Sonra şuraya da atlayıp buradan atlıyorsunuz. Ve bunu buradan atlayınca bir sandık. Evet, buradaki sandık tamam. Hayır, hepsini değil, tamam, hepsini toplamamışım da. Evet arkadaşlar, tamamladık puzzle'ı. Ve şurası açıldı şimdi. Bakın. Açıldı. Burası açıldığı için buradaki şeyi alabilirsiniz. Kutuyu. Evet arkadaşlar, şimdi de kostüm kutusuna geçelim buradaki. Buradaki kostüm kutusunu almak için buraya çıkıyorsunuz. Şunun sırtındaki şeye çıkıp şöyle zıplayıp buna geliyorsunuz. Açıyorsunuz. Buna geliyorsunuz. Bunu da açıyorsunuz. Ve sonra da bunu açıyorsunuz. Yine. Ve evet, sonra şuraya atlıyorsunuz. Şuraya atlıyorsunuz. Şuraya. Burası birazcık zor olacak arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz. Yeter. Böyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Bakın orada bir tane şey kutusu var. Oradan ne çıktığını hatırlamıyorum. Unuttum. Gidiyorsunuz buradan. Sonra böyle atlayabilirsiniz siz ve kutuyu açın. İçinden ne çıktığını unuttum. Ve sonra şuradakini indiriyorsunuz. Şuradan gidiyorsunuz. Şunu da indirin. Böyle gidebilirsiniz. Siz böyle gidin. Her zaman herkes böyle gidiyor. Hop. Geldik. Şimdi buradakine geçelim. Bakın bu vagonu alıyorsunuz. Buraya getirip itiyorsunuz. Sonra bu buradan size bir tane kutu getiriyor. Emoji kutusu mu şeyi hatırlayamadım. Evet. Şey kutusu getiriyor. Kıyafet kutusu. Tamam, sonra buradan atlıyorsunuz. Ha, hayır, düştüm. Şuraya geçip geliyorum. Ve evet arkadaşlar, geldik. Şimdi diğer kutulara gelmek üzereyiz. Az kaldı çok.
Buradan göbek saldırısı yapıyorsunuz. Çıkıyorsunuz ama düştüm. Geliyorum. Ve evet arkada düşüyordum. Düşüyordum. Hı. Bunlar neden havada? Koş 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 koş. Ben burayı yapıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar, geldik. Şunu öldürüp geçebilirsiniz siz ama ben öldürmeyeceğim. Acaba oraya nasıl geldi lan? <laughs> Normalde oraya gelmiyordu. Hadi arkadaşlar, az kaldı çıkmamıza. Bakın arkadaşlar, buradaki çubuklu yer bayağı zor. Gidip ne yazık ki arkadaşlar siz belki yapamayabilirsiniz ama neyse bir şey olmaz yapamazsanız yani. Ben yapıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar, bir canla kurtulmayı başardım. Bakın burada da şey kutuları var. Bunlardan kışlık başlık kışlık mont falan çıkıyor. Ve evet Ve evet arkadaşlar, buradan çıkmanız lazım. Hadi bakalım çöle. Evet arkadaşlar, çöle geldik. Şimdi buradaki sticker'a bakalım. Sticker'a göre sticker'a gidelim. Burası birazcık zor. Ay sticker diyorum ya. Emoji'ye gidelim. Size göre belki kolaydır eğer süper bir prosuysanız ama değilseniz belki zordur azıcık yapmak böyle bir şey. Bakın ilk önce arkadaşlar buradan çıkmanız lazım. Şuradan gitmeniz lazım sonra. Sonra buraya. Sonra sürüyorsunuz şunu. Ve neredeyse gidiyorsunuz uzağa. Denize gitmiyorsunuz. Kuzenim çünkü denize gidiyordu hep. Bununla emojiyi almak yerine. Çok garip değil mi? Bu arada neden kumda gemi sürülür ki? Nasıl sürülür yani? Nasıl kumda gemi sürülür? Gerçek hayatta süremeyiz ama. Sadece oyun bu. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bakın böyle gitmeniz lazım.
Böyle durun ve sonra ilk önce şuradan şuraya zıplayın. Sonra buradan göbek saldırısı yapabiliyorsanız yapın. Burada dikkatlice durun. Sonra şuraya çıkın. Sonra da burada bir sticker kutusu var. Siz alabildiyseniz alın. Tabii ki de. Evet, hadi bakalım geçelim şeye. Astral Temple'a geçelim. Ve evet arkadaşlar, geldik Astral Temple'a. Vazgeç. Bunu önce burada. Evet ve buradan başlıyoruz her şeyi. Eğer diğer videomu izlemediyseniz izleyin. Ama izlediyseniz izlemenize gerek yok. Hop. Uçtum. Şuradan da. Siz videoyu hızlandırabilirsiniz. Birazcık uzun sürüyor. Kusura bakmayın. Evet ve stickerlarımıza geldik. Az kaldı. Ha, gel buraya. Hop. Bakın arkadaşlar, buradan gidiyoruz. Yukarı bakın. Bakın orada bir yer var. Ama oraya sonra gideceğiz. İlk stickerımız burada bir yerlerde. Evet bakın orada. Orada bir delik var. Oradan girince bir sticker var. Ay, emoji var. O emojiden oradan girip emojiyi alırsınız siz. Evet ve buradan girip bu emojiyi alınca da bu çıkıyor sanırım. Hatırlıyorum, tamam, bu çıkıyordu. Birazcık garip ama neyse. Hadi şimdi geçiyoruz. Hızlı bir şekilde. Bu arada arkadaşlar video yapmayı bıraktığımda Super Bear oynarsam çok fazla olur diye düşünmüştüm ama aslında güzel oldu. Yani az oldu bana birazcık. Super Bear Yani keşke biraz daha bölüm ekleseydi. Ben oyunu eski sürümünde bitirdim. Bu sürümde bitirdim. Her sürümde bitirdim oyunu. Vallahi. Yani en eskilerde değil, abartmayın. En eski değil yani, 2016'da çıkan gibi. Bu oyun sanırım 2020'de falan oynuyordum. Oynamaya başladım yani. Neredeyse. Evet arkadaşlar, sanırım buradaydı sticker. Evet, bakın. Oradan girmeniz lazım. Bu birazcık zor olabilir sizin için. Bu yüzden bakın. Buradan şöyle yapıyorsunuz. Şöyle gidiyorsunuz. Ve bakın orada bir tane sticker var. Onu alabiliyorsanız alın. Ama ben şu anda alamam. Hop. Hop. Dikkat, lav var. Biraz daha ses geliyor. Hadi. Hop. Hop. Hoppa. No, zıplamıyor. Zıplayamıyor. Ha, tamam geldim ya. Evet arkadaşlar, bakın. Yani diğer sticker, diğer şeyleri şimdi göstereceğim. Bu arada ben hepsini tamamlamış mıyım lan? 7'de 8. Bir tanesini kaçırmışım da nereden gideceğim? Tamam burada yazmış lan. Ben şurada olduğunu zannediyorum. Tamam. Aa! Aa, götüm yandı. Yandı götüm, bayağı kötü. Oraya atlamaya çalışsam direkt kötü olur, o atlayamam. Yoksa yine aynısı olur. Tamam, şuraya atlayacağız. Ve sonra da şuraya. Burası birazcık dikkatli olmalı bir yer. Siz oradaki yere atlayabilirsiniz ya da direkt atlayabilirsiniz. Ve evet arkadaşlar, oraya gitmek zor. Nasıl gideceğiz unuttum. Oraya gittim mi lan ben acaba? Gitmedim ben oraya ya. Eksik şey oymuş. Merhaba baby.
Şuradan zıplayamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pişman oldum almaya çalıştığımı, almışım bunu. Evet, buraya çıkıp alabilirsiniz. Ve evet arkadaşlar, bu da sondu. Sanırım küpeyi unuttum. Evet, küpeyi unutmuşum. Evet, küpeyi almadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan gelebilirsiniz. Buradan gidiyoruz. Zaten diğer videoda göstermiştim size. Küpeyi de... Küpenin nerede olduğunu unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamam, hadi bakalım. Hatırlamıyorum pek de. Sanırım hatırlayacağım. Biraz. Ablam almıştı küpeyi. Ben almamıştım sanırım ya. Almayı unutmuştuk. Ne oluyor? Ne var burada? Nereye gidiyoruz? Ya uzak bir yere gidiyoruz valla. Neresi burası? Nereye gidiyorum var mı? Burası neresi lan? Oha. Çok garip bir yer. Burası bir yere hatırlattı bana ama tam tersi. Tam ters yola gidiyoruz. Uf, ne yapıyoruz ki? Çok karanlık burası. Çıkarıyoruz. Çıkıyoruz. Şuradan çık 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 çık. Oy, burası ne kadar da uzunmuş ya. Uf, çok yoruldum. Evet, burası neresi? Hatırlayamıyorum pek. Ya, tamam, burada duvar var. Orası neresi? Unuttum vallahi her yeri. Böyle bir yer hatırlamıyorum ben. Evet arkadaşlar, sanırım kaybolduk. Evet arkadaşlar, küpeyi bilirseniz bilin bu arada.
Evet arkadaşlar, küpeyi biliyorsunuz. Zaten size geçen videoda göstermiştim. Şimdi hadi koca eve geçelim. Ve evet arkadaşlar, geldik. Uf, zor kurtuldum oradan. İlk şey için eğer siz kayıttan uçakla uçmakla iyiyseniz yapabilirsiniz ama bana birazcık zor ama yine de yaptım. Siz şöyle pam diye atlamaya çalışmayın bu arada. Bakın orada bir kutu var. O kutuyu alacağız. Bu arada burada kıyafet kutusu falan yok. Bu arada diğeri direkt boss'ta. Diğeri iki tane kutu var ya, onların üstünde. Ama size yerine yine de göstereyim. Siz karıştırabilirsiniz her yeri. Bu arada arkadaşlar, yakında YouTube kanalım bunun resmini şeyle değiştireceğim. Benim gerçek yüzümle değiştireceğim. Yüzümü görmüş olacaksınız. Hop. Hayır, olamaz. Ya yapamadık. Çık şuraya. Şuraya atla. Hop. Bakın arkadaşlar, zorlu birazcık bu. En küçük bir hatayla kaybedebilirsiniz. Bakın böyle atlayabilirsiniz siz direkt. Ben atlayamadım. Hadi bakalım boss'takine geçelim. Siz bekleyin, ben boss'a geçeceğim. Evet arkadaşlar, bir tane fare beni öldürmeye çalıştı ama kendisi öldüm ve tekrar canlandım videoyu izleyerek. Evet arkadaşlar, boss'u yenmeniz lazım almak için, doğru duydunuz. Ben boss'u yenip geliyorum. Evet arkadaşlar, boss'u yendikten sonra çok yoruldum. Çok yoruldum. Ve evet arkadaşlar, şimdi sticker'ı size göstereceğim. Uf, çok yoruldum. Böyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrar böyle çıkıyorsunuz. Ve evet, ve bunun içinden de bu çıkıyor.
Arkadaşlar tabii ki de kovanı unuttum zannetmeyin. Hadi kovana gidiyoruz. Ve evet arkadaşlar geldik kovana. Evet geldik. Bu arada siz direkt şurayı geçebilirsiniz gitmek yerine. Sadece zaman kaybı için orası yapılmış. Speedruncıları almak için. Öldük. Ben şimdi kutum oldu. Ve evet arkadaşlar son kutu da buydu. Diğer kutuyu unuttum ne yazık ki. Hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ve görüşürüz.